Selamlar arkadaşlar. Yeni bir OSM videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yaklaşık bir hafta kadar önce, belki daha fazla olmuştur, OSM'ye tekrar başlama kararı aldım ve bunun sinyallerini YouTube videolarında vesaire Discord'da falan vermiştim zaten. Ve yaklaşık bir haftadır oynamış olduğum lig Gana Premier Ligi. Afrika'da oynamadığım tek ligdi. Orada bir takımla kupa kazanmam gerekiyor. Görev icabı. Biz de hemen gittik Gana Premier Ligi'nden takımımızı aşağıları hedefleyen boş olan bir takımı aldık. Takımımızın adı King Faisal. King Faisal takımını aldık ve başladık oynamaya. Şu anda 11. hafta, şöyle oyundan da göstereyim ve şu 11. haftada Asante Kotoko takımıyla maç yaptık. Normalde bu dün izledim ben bunu ama tekrar tekrarını verdi. Yani bugünkü maç henüz oynanmadı. Şu anda tekrarını izleyeceğiz maçın. Karşımızdaki Asante Kotoko ligde birinciydi. Bizle oynamadan önce sürpriz olsun. Ben şu anda sonucu söylemeyeyim. Gerçi söylemiş gibi oldum ama şöyle bakalım, burada gerçekte de birinci. Asante Kotoko sanırım birinciliği hedefleyen kulüp. Yani Gana Premier Ligi'nin favori takımlarından birisi diye tahmin ediyorum. Şöyle biraz göz gezdirdim takımlara da baktım lige gerçek hayatta. Gelelim kendi OSM ligimize ve King Faisal'la Asante Kotoko şu anda gerçekte de birinci olan ve oyunda da birinci olan takımla, kadro farkı da var baya. Birinci olan takımla güzel bir maç yaptık. Onu izleyeceğiz şimdi ve bundan önceki maçlarım nasılmış, nasıl çıkmışım, hangi taktikle çıkmışım, ne yapmışım, maça göre ne değiştirmişim gibi maç takvimine bir bakacağız. Önceki maçları kontrol edeceğiz ve bundan sonrakiler için de her gün video atmaya çalışacağım. Bu ligle alakalı haberdar etmeye çalışacağım size. Şöyle hemen hızlıca maça geçelim. Arkadaşlar 4-3-3-B oynuyor Asante Kotoko. Ben de 4-2-3-1 sahne beşli orta sahamla çıktım maça. Şöyle 4x'te devam edeceğim. Bir sarı kartımız var. Vinicius Junior tek forvetim. Onu transfer ettim ve genç, dinamik bir forvet. Onu geliştirmeye başladım. İlk yarı 0-0 bitti. İkinci yarıya geçelim. Vinicius Junior çok iyi de gelişiyor. Aslında ilerleyen süreçte ikinci, üçüncü forveti alıp dizilişimi 4-3-3'e geçirebilirim derken Ruben Dias. Bunu yeni transfer etmiştim. Hemen Alexander Arnold'un asistiyle Dias golü buldu. 1-0 ve 90 dakika 1-0 bitiyor. Ligin birincisi, gerçekte de oyunda da birincisi ve kadro değeri olarak da birincisi Asante Kotoko'yu iç sahada 1-0 kazanmayı başardık. Bakalım oynatmış mıyız? Nasıl oynamışlar? Şöyle bakalım. Bir sakatlığımız var. Viafe dakika 73'te sakatlanmış. 6 şut çektirmişiz sadece. Bu kadar ofansif ve iyi bir takım. Bakın takımı da göstereyim size. Oblak, Bonucci, Vertonghen, Clark Salter, Kimi, Bernardo Silva, Lucas, Lacazette, Son. Bize baktığımızda bizimki de fena değil ama karşı taraf kesinlikle bizden kat kat daha iyi. %60'a 40 toplu oynama ve 10 şut atmışız, 6 şut yemişiz. Alexander Arnold da asist yaparak maçın adamı seçilmiş. Bakalım kaç oynamış Arnold? 9 oynamış. Güzel. Şimdi bu maça geçiyoruz. Evet, bugün aynı takımla tekrardan kupa maçım var. Bir saat sonra başlayacak bu. Kupa maçında rakibi yine analiz ederek yine güzel bir şekilde çıkmaya çalışacağız. Şöyle kadro değerini göstereyim size. Asante Kotoko 212 milyonda, biz 119 milyondayız. Yaklaşık iki katı kadar kadro değeri farkı var. Bireysel olarak oyuncu kişi başına düşen oyuncu değeri olarak da bizden yüksek. Evet, biz şöyle önce kadromu göstereceğim size. Şu anda tek forvet oynatıyorum. Vinicius Junior'ı aldım. Hemen transfer listesinde yakaladım ve aldım. Onunla devam etmeyi düşünüyorum. 6 maç 5 gol bir asist oynuyor şu anda. Ve 21 yaşında olduğu için de yükselir. Gayet güzel bir forvet. İlerleyen süreçte ikinci ve üçüncü forveti de takıma takviye edip dizilişimizde farklı rotasyonlara geçebileceğiz. Ama şimdilik tek forvet olarak Junior'ı oynatıyoruz. Barella oynuyor. Şu an Barella'yı satma gibi bir düşüncem yok. 3 maçın 3'ünde de çok güzel performans sergiledi. Goretzka'yı yeni transfer ettim. Dün oynamadı. Bugün oynayacak inşallah. Goretzka da zaten eskiden OSM'den beni bilenler her zaman mutlaka takımıma aldığım ve özellikle kaleyi görünce vur taktiklerinde orta sahadan gol atabilen, iş yapabilen bir orta saha oyuncusu ve çok severim. O yüzden Goretzka'yı da gördüğümde hemen çektim. Dün çektim daha doğrusu. Perisic şimdilik sol kanat çok bulamadığımız için 85 ortalamalı ve sol kanadı vermek istemedim. O yüzden listeye satılığa çıkartmadım ki Perisic'in de iki maçta iyi bir performans sergilediğini gördüm. Yaşı büyük ama şimdilik beni götürebileceğini düşünüyorum bir süre. Bakalım Denis Suarez şimdi 3 orta sahamı okeyledim bugün itibariyle Goretzka da geldikten sonra. Diğer iki orta sahada sürekli al sat al satla rotasyona giderek iyi bir orta saha tutturacağız iki tane daha.
Tabii efendim.
Şöyle bakalım aşağıya. Evet. Aynı şekilde Alexander Arnold'u da transfer listesinde yakalayıp aldım ve 5 maçta da 2 asist yaptı. İyi de performans sergiliyor. Hatta ilerleyen süreçte kornerleri de Alexander Arnold'u kullandırabilirim. Asist krallığına gidebilmesi açısından. Ruben Dias da aldığım gibi direkt golünü attı. Çok iyi bir performans sergiledi. 8 ortalamayla oynadı. Aynı şekilde Dias ve Arnold da as olarak yavaş yavaş takımı bu şekilde oturtuyorum. İki tane oyuncum defansta, 3 tane oyuncum da orta sahada okeyli durumda şu anda. Kalecide sıkıntımız var. Kaleci sürekli değişiyorum. Mesela 4 maç oynamış ama Neuer bende 4 maç oynamadı. Ben Neuer'i bir maç önce aldım. Bizim ligde oynadığı için sanırım 4 maç gözüküyor bu. Yani bende 4 maç oynamadı diye hatırlıyorum. Oynamış da olabilir arkadaşlar. Şu an net emin değilim. Bundan önce bir kaleci vardı. O çok kötüydü. Ortalaması falan da kötüydü. Gücü iyi olmasına rağmen.
Ama tutmadı bu ligde. Gana Premier Ligi'nde tutunamadı o kaleci. Onu gönderdik. Kart cezalısıydı zaten. Neuer aldık ama geçici. Henüz kendi kalecimi almadım. Kalecimizi de bulamadık. Bakalım kadromuz bu şekilde. Maç takvimine gidelim. Sadece bir maçımı bilgisayarla oynadım. Onun haricindeki maçların hepsini oyuncularla oynadım. Bu arada bu bilgisayar değildi. Normalde istifa etmiş bu arkadaş. Burada normalde sadece bir maç bilgisayarla oynamıştım. 2-1'de beni yenmişti zaten. İlk maçtan yenilmiştik. Sonradan herhalde tutunamadı, istifa etti. İlk maçımızda nasıl çıkmışız? Şöyle bir bakalım. İlk maçta 4-2-3-1 çıktım. Yine kafa kafaya. Onun şeyi benden fazlaydı. Oyuncu şeyi zaten bakın Pepe'si, Mkhitaryan'ı falan vardı daha ilk maçta. Ben 50'lik adamlarla çıkıp oynadım. Ona rağmen kafa kafaya bir maç gördüğünüz gibi. Aynı zamanda deplasmanda olduğuma rağmen yani takımı iyiydi onun. Benim takım full orijinal kendi kadrosuydu. Gana Premier Ligi'ndeki Faisal takımını kendi kadrosuyla oynadım. Onda güzel oyuncular vardı. O yüzden o oyuncular farkıyla zaten o maçı almayı bildi. Bir gol attık ama yetmedi gole. 2-1 kaybetmiştik. Ama moral bozmadık. İkinci haftaya geçtiğimizde ikinci haftada Hearts of Oak takımına 5 tane salladık. Ufak değişiklikler yaparak ve küçük oyuncu transferleriyle alsatlarla böyle atıyorum 50'lerden 60'lara, 60'lardan 70'lere yavaş yavaş çıka çıka birkaç değişiklikle ve güzel de bir taktikle 4-3-3 oynayan takıma 4-2-3-1 ile salladık 5 tane. 90'da yani 78'de bir kırmızı kart var ama bu bizi ilgilendirmiyor. 5. golden sonra gelmiş o kırmızı kart zaten. Ve o da kartta mutlak gol pozisyonunu engellemekten ötürü demiş. Burada güzel 5-0'lık skorla geçtik. 3 puanı hanemize yazdırdık. Ashanti Gold'la deplasmanda bir maça çıktık. Burada arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam onun takımı da çok iyiydi. Evet, Griezmann'ı falan var. Ben de henüz oturmuş bir kadro yok hala. Anthony diye bir forvet transfer etmiştim. Gücü de onun 70'lerde falandı. Yavaş yavaş Alsat'la takım oluşturmaya çalışıyorum. Hala burada puan kaybetme. Burada yenilmemek önemli bakın. Burada 2-2 berabere kalmışım onun takımına karşı. Ona rağmen Neuer'i onunmuş bak Neuer ama ben ondan almadım. Yani listeye düştü, oradan aldım. Neuer ondaymış. Burada tüm bir futbol oynatmış. İç sahada oynatmış, onun bonusu da var. Ama berabere kalmayı bir puanı hanemize yazdırmışız. Bu maç çok kritik bir maç mesela. Sonrasında kupa oynandı. Kupada biz yoktuk. İlk turda Medema'ya karşı 2-1'lik bir yenilgi yaşadım iç sahada. Henüz burada da evet kadro oturmamıştı. Zaten bir önceki forvetim bile yok burada. Sürekli alsat yapıyoruz. İşte buralarda puan ne kadar az kaybedersek ileride işimize o kadar yarayacak. Çünkü sonunculuğu hedefleyen takımlarda genelde bu tür sorunlar oluyor. Başlangıçtaki oyuncularınızı tam anlamıyla alamadığınız için early'de biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. 2-1 yenilmişiz. Burada tebrik edelim arkadaşımız 4-3 Güzel bir taktikle bizi yenmeyi başarmış. 6. haftaya geçtiğimizde deplasmanda 2-0'lık güzel bir galibiyet. Şöyle istikleri de açalım. Vinicius Junior ilk maç, ilk transferde direkt ilk maçında da golü bulmuştu. Bir de asist, bir gol bir asist oynadı ve maçın adamı seçilmişti ilk maçında. 4-3-3-B ve kendi evinde 7 şut atabilmiş. Sadece tamamen maçı domine edip burada olayı kapatmışız. Geçiyoruz 7. haftaya. 7. haftada Berekum Chelsea takımına karşı. Berekum Chelsea takımı iyi bir takımdı. Oyuncuları vesaire. Cristiano Ronaldo'su, De Bruyne var. Ferri güzel bir kadroya sahip. Ben de free olarak Alexander Arnold'u yapmışım burada. Ve Vinicius Junior ve Alexander Arnold transferleriyle iki transferle oyunu artık maçlara ortak olma, zor maçlara da ortak olma potansiyeline yavaş yavaş yaklaşmış durumdaydım ve 3-1 bitti maç. 3-1 kazandık. Şöyle hemen istatistiklere de bakacağım. Badudu, Sarfo, Arnold burada ilk asistini yapmış ilk maçında. Vinicius Junior da yine ikinci maçında da gol bulmayı başarmış. 3-1, 11'e 8. Yine domine edilmiş bir maçla kazanmayı başardık. 4-2-3-1 değil de bu sefer 4-5-1 çıktım. 4-3-3-A ve zor bir maç olduğu için 4-2-3-1'e yine beşli ortası ama bir tık daha defansif, bir tık daha geride karşılayarak oynamayı tercih ettim ve burada galibiyeti aldık. Güzel de bir tercih oldu. 8. haftaya geldiğimizde burada 4-1'lik bir mağlubiyet var. Umut Bilgiç 4-1 kazanmayı başarmış. Deplasmanda Vinicius Junior'la bulduk ama 1-0 olmasına rağmen maçı çevirmeyi başardı. Gerçekten büyük bir hezimet oldu benim için. 4-5-1 tercihi yanlıştı tamamen. O konuda kesinlikle yanlış yaptığımı kabul ediyorum. 4-5-1 değil de tekrardan 4-2-3-1 çıkabilirdim burada. Ve baskı stil tempoda da bazı hatalar yaptım. Baskı stil tempo ile alakalı da yeni izleyenler bizi, beni ve bizi bilmeyenler yukarı bıraktığım karttaki videodan baskı stil temponun ne olduğunu ve ayrıntılı bir şekilde anlattığım videoyu oradan izleyebilir. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. OSM videolarının devamı gelecek. Burada yenildik. 9. haftaya geçtik. 9. haftada yine botla oynadım. 9. haftada bir tık nefes aldık botla oynadığımız için. Botla oynadığım için de ofansif bir futbol oynamayı tercih ettim. Yedekte olan 50'li orta sahalarımızdan koyduk. 18 şutta 2 gol, düşük bir gol oranı. Ama Vinicius Junior attı ikisinde. Gol krallığında emin adımlarla Vinicius Junior'ı da götürüyoruz. Sonrasında 10. hafta. 10. hafta deplasmanda Karela United'la oynadık. 1-0 kazanmayı başardık. Mayer attı golü ve 11-3 gördüğünüz gibi üstünlük. 3 şut çekebilmiş sadece. 4-3 oynamış. Harry Kane'i var bunun da. Kondogbia. Yani o da birkaç bizim gibi ince transferler yapmış. Ben yavaş yavaş orta sahaya oturtmuşum gördüğünüz gibi. Perisic, Niguez gibi oyuncularla. Burada Carvalho almıştım iki maç önce. Patricio. Sürekli bir kaleci arayışındayım şu anda. Kaleci oturtamadık bir türlü. İyi performans sergileyemiyor aldığımız kaleciler. 1-0 deplasmanda güzel bir galibiyet oldu. 11. haftaya geldiğimizde ise Asante Kotoko. Bu arada 10. haftadaki arkadaşımızın da kadro değeri iyiydi.
11. hafta benim için zor bir maçtı 10. hafta. 11. haftaya geldiğimizde bu sanırım oyun ligde bu zamana kadar ki bu periyotunda ilk 11 maçta en zor oynadığım maç olabilir ve bunu galibiyeti almayı başardık. Yine 4-2-3-1 çıktım. Ayrıntılı bir şekilde zaten taktiği baskı tempoyu da göstereceğim. 10 şut 6 şut çektirmişiz. Zaten bunu ilk başta da bakmıştık kadro değerine vesaire. Ligin en favori takımını 1-0 geçmeyi başardık ilk maçta. Şimdi tekrar onunla yapıyoruz ama kupada karşılaşmışız. Bu bir tık kötü bir kura benim için ama eminim ki onu kupadan da iteceğiz. Nasıl ligden indirdik yenerek kupadan da itip ikinci turda direkt kupadan da iteceğiz ve hayallerini söndüreceğiz. Evet, ligin bu zamana kadarki olan kısmını bu şekilde hareket ettik. Dediğim gibi hiç oyunu bilmeyenler vesaire varsa sürekli ucuza alıp pahalıya satıp, ucuza alıp pahalıya satıp ligde kendinize bir fon oluşturuyorsunuz. Bakın 48 milyonum olmuş. Şimdi ben bu parayla da 49 dakika sonraki maçımdan önce güzel transferler yapıp hem günümü kurtarmalık hem de sattığımda güzel paralar getirecek transferler yapacağım. Yarın hem transferleri inceleriz hem de maç sonucuna bakmış oluruz. Yarınki videoya kalsın bu kupa maçı. Şöyle taktikleri göstereyim. Kaleyi görünce vur. Orta saha defansa yardım et ve şu kısmı işte pozisyonu koru, forvete destekleyin maçına göre yapıyorum. Hepsi hep böyle değildi. Onu söyleyeyim. Sonrasında alan markajı, offside taktiği hayır. 45, 25, 54. Dengeli, defansif topa hakim ol diyebiliriz. Agresif. Tabii bu agresif maçına göre değişiyor. Derimiz böyle, dizilişimiz böyle. Şimdi birkaç tane daha buraya oturtacağım oyuncu. Bakalım takımımız son hali nasıl olacak? Yarın hem takımın son halini hem de kupa maçının sonucunu, yapmış olduğum transferleri göreceğiz. Bu video biraz uzun oldu ama 12 haftalık periyodu, 11 haftalık periyodu inceledik. Yarınki videoda son haftayı inceleyeceğiz ve transferlerimizden bahsederiz biraz. Video hoşunuza gittiyse ve OSM videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar kısa bir duyurum olacak. Zaten bugün bir video paylaştım. Bu günün ikinci videosu olacak ve o videoda bahsetmiştim. OSM Ligi kuracağız. Discord'dan lig için alım yapacağız. Katılmak, oynamak isteyen herkesi Discord'dan açıklamadaki linkten Discord adresimize bekliyoruz ve orada güzel bir OSM Ligi oynayacağız. Birlikte katılmak isteyen herkesi bekliyoruz. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.